Evet, şimdi herkes kendine bir eş seçiyor hızlıca. Evet, kalkıyoruz. Şimdi dağılın. Eşini buldu herhalde. Eşi olmayan var mı? Yok. Güzel. Şimdi düdük sesini duyduğunuz anda ayrılıyorsunuz. Dolaşmaya başlıyorsunuz. Eşine yakın durmak yasak. Eşine yakın duran elenir. İkinci düdükte ise eşini dirseklerden tutup, evet, bir de yap bakayım Ömür. Dirsek neresi? Evet. Tutup çöküyorsunuz ve çöktüğünüz yerde kalıyorsunuz bu şekilde. Evet. Birinci düdük. Evet Ömür, şarkı söyleyebilirsin. Aklına ilk geleni söyle. Efe, elendiniz. Devam.
Hocam ikisi.
Evet Esra, gelin. Neden çabuk elendiniz? İlayda.
Hocam ırmakta beni takip ediyor. Görmüyor.
Ömür.
Hocam dışarı buraya diye buraya geldi.
Evet, son iki, bakalım kim kazanacak.
Samet'e kızacak.
Evet. Hayır, İdiller kazandı. İdiller alkış.